Geçen sene inşaat malzemelerinde rekor kırmışız Türkiye olarak. Bunu İMSAD, Türkiye İMSAD tarafından açıklanan raporda görüyoruz. İnşaat malzemeleri Sanayi Dış Ticaret Endeksi Temmuz sonuçları bunu söylüyor.
iki bin yirmide inşaatta ihracat rekoru kırıldı. Türkiye İMSAD tarafından hazırlanan İnşaat Malzemeleri Sanayi Dış Ticaret Endeksi Temmuz ayı sonuçlarına göre inşaat malzemeleri sanayisi ihracatta biri aylık, biri de yıllık olmak üzere iki rekor kırdı. İnşaat malzemeleri sanayi ihracatı miktar olarak geçen yılın Temmuz ayına göre yüzde yirmi bir arttı. beş virgül elli üç milyon ton ihracatla miktar olarak Ağustos iki bin on üçten bu yana en yüksek aylık ihracat gerçekleşti. İhracat bir önceki aya göre yüzde on bir artarak bir milyar dokuz yüz milyon dolara yükseldi. Temmuz ayında değer olaraksa iki bin yirmi yılının en yüksek aylık ihracat seviyesine ulaşıldı. İhracat birim fiyatları Nisan ve Mayıs aylarındaki sert düşüşler sonrası Haziran ayında artış gösterdi. Temmuz ayında da artış devam etti. Endekse göre iki bin yirmi yılı Temmuz ayında küresel pazarlardaki toparlanma inşaat malzemeleri ihracatını olumlu etkiledi. iki bin yirmi yılı Temmuz ayında sekiz alt ürün grubundan altısının ihracat birim fiyatları iki bin on dokuz yılı Temmuz ayına göre geriledi.